Konuş konuş.
Ne, ne konuşacaksın ya?
Şey kamera mı da?
Şimdi dere kenarını suladın mı sen?
Gerekir anı nerede suda sulayacağız?
Vermediler mi?
Yok. E, ta sıra.
Kaç günden kaç güne gelir oraya?
Ama şimdi oradan ondan kaçtım geldim ya zaten kavga.
Ya ben ben masum konuşuyorum işte bu şeye laf olsun diye hani.
Cam yanına iyi gelesim var, kavgadan gelesim. He.
Kaç günden kaç güne geliyor?
Ulan bir orada çavuş alısıyla şey et ulan açma şu lafı dedim.
He?
Dediğiz dediğiz yerde kaldı, dediğiz dediğiz yerde şimdiye kadar dedim. Hangını yap?
Pezevekler bor alacaklar da almadılar.
Ha aldık burayı boruyu.
Havuz yap lazım ya.
Ya sen de be.
Perçini yiyecek perçini.
Gel. Gelin ya.
Yapılacak ya havuz böyle olursa biri havuz göreceksin.
Ulan anasını verilen bu dönem gene muhtar olayın şunları
Çay, çay.
Oğlum sana muhtarlık yok gari, muhtar biz olacağız.
yaptırayın amına. He.
Yeter seni yaptığın be.
Kim? Göstereceğim ben size nasıl yapılır.
Nasıl ne yapacağımızsın? Sana kim verecek oyu?
Kim?
Amca
He. Siz verir misiniz vermemişsiniz görürsünüz.
bak hele yeni muhtarlar kıpırdam kıpırdayamayacak.
Çaylar.
He.
En iyisi eski muhtarlar
He.
Oğlum muhtar biz olacağız. Yeter gari, sen bizi destekle gari.
gideceği yeri varı biliyor.
Çaylar bugün perçinden gelin ya.
Yok arkadaş.
Kolası yok, ayranı yok. Ne varacağız ona yanına ya?
Allah azim verirse.
Ulan arkadaş demin oradan ondan kalktım geldim ya.
Oğlum indi de yedirip içirmeye başlamazsan yok. O yok.
He.
Demin oradan lafı çıktı bakıp la.
Tabii canım. Bir şey yok kardeşim hani ya. Bir
Ulan çocuk.
Şimdi Allah azim verirse,
saattir burada laf ederiz, yok.
Ulan çocuk sen bir adam olacaksın be. Baba olmamış ama.
Allah azim verirse o memleket gördüğün
Ulan arkadaş.
Ben ayağı.
havuzunu yapalım.
Çakılın içinde, teveğin içinde su gelecek
He.
Olmaz arkadaş, olmaz.
diye bakarlar ya su.
Olmaz arkadaş. Bu memleket sahipsiz kalmayacak bu memleket.
Olmaz.
Tabii ya.
He.
Oğlum Gökçeadil'miş muhtar işte ya.
Kaldı ya.
Gökçeadil olsun, Kodalak olsun, kim olursa olsun.
Kim olursa olsun.